Yok. Yok yok yok. Dön bakayım. Ay bu ne be? Allah aşkına yok olmadı ya. Ya senin daha güzel bir elbisen yok mu? Şöyle döşü falan açık.
Yok anne. Olanlar bunlar. Hem nesi varmış bunun, ben kendim diktim bunu.
Belli belli. Nuh Nebi'den kalma. Bana bak kız. Para var mı? Şöyle gidip sana güzel bir şeyler alalım be.
Yok anne. Gerek yok.
Ya bari şu saçını falan aç. Ne bileyim yüzüne gözüne bir şey sür. Kızım şu güzelliğini biraz ön plana çıkar.
Anne ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne yapmaya mı çalışıyorum? Seni kuzeye yamamaya çalışıyorum.
Ne?
Bana bak. Sana kalırsak avucumuzu yalarız be.
Anne ne diyorsun sen?
Ne mi diyorum? Kuzey'le evleneceksin. Bu ev, bu lüks, her şey bizim olacak. Artık bundan sonra bu evde yaşayacağız diyorum.
Ne demek oluyor bunlar ya? He? Sana sordum. Ne demek oluyor bu?
Ne oluyor anne? Niye bağırıyorsun?
Ne ne demek oluyor Naciye Hanımcığım?
Hiç saklama. Söylediklerini duydum.
Şey, siz yanlış anladınız aslında.
Neyi yanlış anlamışım be? Hülya sen de duymadın mı? Yok yaşlıymışım da, yok merdivenleri çıkamazmışım da. Aklı sıra benim odama yerleşecekmiş.
Ha şey aslında...
Bana bak Cavidan Hanım, haddini bileceksin. Ben yaşlı mıyım yahu? Akran sayılırız ne de olsa.
Yok şimdi Naciye ablacığım, akranda değiliz tabii de.
Anne.
Bana bak, misafir odasını beğenmiyorsan kapı orada. Yani seni evin yandı diye idare ediyoruz burada. Sen de burama getirdin, benim fazlaca tepemi attırma, tamam mı?
Naciye teyzem, haklısın. Annem de gidecek yakında. Bahar da orada bir başına zaten. Sen tasalanma olur mu? Anne gözünü seveyim yüzsüzlük etme ya.
Ne yüzsüzlüğü be? Ben olanı söylüyorum.
Söyleme anne, hiçbir şey söyleme. Misafirsin sen burada. Hem o dediğini de unut. Kuzey bana asla bakmaz. Olmaz öyle bir şey. Aklından bile geçireyim deme, tamam mı?
Ben bu işi senin için değil, kendim için istiyorum.
Ay anne olay çıkarma gözünü seveyim. Kadın kötü bir niyetle söylemedi.
Ay anam yani bu da kahve değirmeninin hınk diyicisi.
Tamam tamam sakin ol.
Ya ben neyse anlamıyorum biliyor musun? Kaç gündür bu evde ev sahibi biz miyiz yoksa o mu? Ne demişler? Misafirin arsızı ev sahibini ağırlarmış. İşte bu arsız da yukarıda.
Anne dur nereye?
Dayınlara. Bana bak sana söylüyorum bunları bir araya getirme. Sıla'yı kuzeye yanaştırma.
Niye ki?
Ya bir de niye diyorsun saf saf ya? Tamam o kızın aklında yoktur ama bu anasının aklında vardır. Bu var ya bu cin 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 kafa habire böyle meşgul kötülükle. Allah korusun bir şey olur falan. Sonra al başına belayı bu kızı alırız. Ayıtla pirincin taşını ya.
Ay anne hala mı aynı şeyler ya? Yapma gözünü seveyim konuşma böyle.
Ya nasıl konuşmayayım? Ben her zaman demiyor muyum ateşle barut yan yana durmaz diye? Kuzey bir hata yapsa, bu kadının kızını almak zorunda kalsak. Ay Allah'ım düşünmek bile istemiyorum. Olur mu öyle şey ya?
Ay anne ya.
Ne anne yası? Ya sen benim dediğimi dinle. Gözünü üstlerinden ayırma. Bunları bir araya getirmemeye gayret et ya. O kadar.
Naciye çakmış köfteyi. Sıla'yı şimdi Kuzey'in koynuna sokarsam bu iş tamam. Akıllısın Naciye, çok. Ama bana yetişemezsin.
Görüşürüz.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun Sıla? Dur. Dur.
Kuzey vallahi bilerek olmadı.
Dur. Tamam tamam dur. Baş, başlığı gevşetmişsin. Dur halledeceğiz şimdi. Dur. Dur.
Ya yemin ederim bilerek olmadı. Ben, ben silmeye çalışıyordum.
Yapma.
Bir anda su fışkırmaya başladı.
Sıla bir sakin ol. Öyle yaparsan her yer batar. Mahvettin ortalığı. Git vanayı kapat.
Bana nerede ki?
Git vanayı kapat. Arkada. Arkada vana. Tamam tamam dur. Baş.
Ay ablam ne oluyor?
Baş. Abla. Abla hemen vanayı kapat. Vanayı kapat. Hem musluğu kırdık. Vanayı kapatır mısın abla? Hadi. Bas şuna bas. Bas. Bas iyice bastır. Bastır oraya bastır. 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 Bas. Abla şu vanayı kapatır mısın artık abla? Bas. Bir bu kalmıştı yapmadığın. Heh. Tamam durdu galiba. Bırak sen bana. Nasıl beceriyorsun bunları? Ha? Her şey seni buluyor.
Kuzey vallahi bilerek olmadı.
Şu haline bak. Sırılsıklam oldun.
Sen farklı mısın sanki?
Evet. Benim de çok farklı olduğum söylenemez, doğru.
Hayır yani bir musluk bozmadığın kalmıştı. E bunu da yaptın. Listeye ekledim bunu da. Tam oldu diye düşünüyorum ha. Al. Kurula şu üstünü başını. E şurasını.
Bunlar mercimeği fırına çoktan vermiş ayol. Bir ateşe kalmış işleri.
Neyse şey, burası böyle kalsın. Ben bir üstümü değiştireyim de ondan sonra onun contasına falan bir bakarım, tamam?
Ne oldu anne?
Ne güzel güleşiyordunuz kız öyle.
Anne, bak yine aynı konuya gireceksen hiç başlama, tamam mı? Öyle bir şey yok. Kuzey kim, ben kimim?
Ama iyi tamam. Para var mı?
Bak yine elbise elbise alacaksan...
Kız hayır, eczaneye gideceğim, ilaç alacağım.
Ne ilacı?
Ya migrenim tutacak gibi her zamanki aldığım ilacı alacağım. Gidip şu ilacı alayım. İkisine de içireyim. Sonra da Kuzey kızı almaya mecbur kalsın.